Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kitabul İ'tikaf. Yok. Es-Siracul Vehhac bölüm Kitabul İ'tikaf. Oruç bitmek üzere bir Müslüman orucun sonunda itikafa girer ya. AKF bir yerde durmaktır. AKF. İ'tikaf mustahabbun kulle vakt. Evet mustahaptır. Her vakit camiye, bak burası camidir. Burası şu an cami. Girer girmez neveytül i'tikaf fi hadel mescid ma dumtu fi dediği anda itikaftasın. Çıksan da gelsen de bir şey olmaz. Ve fil aşril evâhir min Ramazan efdal. Ramazan ayın son 10 günü Peygamber aleyhissalatü vesselam ve Müslümanlar girerler diye itikafa. Li talebi leyletil kadir. Çünkü Leyletul Kadir son 10 günündedir. Ama genel bilgiler ne diyor? Leyletul Kadir birdedir. Yani fertlerde. 21, 22, yeni 23, 25. Vallahi benim bildiğim Leyletul Kadr'i sayanlar İbn Abbas'a söyledim ya. Leyletul Kadir suresi 30 kelimedir. Hiye Leyletul Kadr'e gidiyor ya 27.sidir. İbn Abbas demiş vallahi burasıdır. <laughs> Sen gördün. Leyle inna enzelnahu 30 kelimedir. 27.si hiye Leyletul Kadr'edir. Ben yakaladım dedi. Birisi gelmiş bir daha işaretidir. Leyletul Kadir 3 kere geçer. Leyletul Kadir 9 harftir. 3 kere 3 27. Yine 27'ye geldi. Bu bazı alimlerin istinbatıdır. Güzel bakışları. Başta İbn Abbas'tır. Ve meylu Şafii rahimehullah ila enne leyletul hadi ve huve thalith vel işrin 21-23 olabilir. İmam Şafii tespitidir. İnnemâ yesi'ul itikafu fil mescidi. Burası dur. İtikaf mescitte mi? Hangi mescid biliyorsun? Vel cami'i. Esas vav yok. Vav yok. Vav sil. Fil mescidil cami. Yok. Fil mescidi. Tamam. El cami'i evla. Vel mescidil cami. İçinde cuma kılınır. Genel mezhepler ile diyor. Hanefi mezhebi de öyle diyor. Şu anda camileri bize vermezler. Camiler tapuludur. Zaten adamlar seni dinlemez ki. Gir de resmi daireden daha berbat.
Onun için İmam Malik güzel cevap vermiş. Bak bunu zihninden çıkartmayın. İmam Malik diyor ki kendine has bir mescit ise Müslümanlar, adam ev sahibi demiş burası benim mescidim. Kadınlar için hay hay olur bir oda. Adam diyor benim bu evimin mescidi şu odamdır. İtikafa girebilirsin. Müslümanlar toplandılar bir iş yerinde, burası benim mescidimdir. İmam Malik mezhebi caiz görüyor. Bak her şeyin bir fetvası var. Fakat genel cumhur cami olması, müezzin olması. Şimdi o eskiden bu fetva var. Müezzin dahi seni kabul etmez ki. Hele sen doğru söyle seni göreyim kaç köyden kovalar. Vel cedid ennehu la yasi itikafu imra fi mescidi beydiha. Kavli cedid Mısır'da İmam Şafii demiş, kadın demiş kendi evinin mescidinde yapmaz. İtikafa girmez. Ve vel mu'tezelel muhayyeli salat, kendi namazına ayrı bir oda seçmiş olmaz demiş. Bu kavli cediddedir. Kavli kadimde var. Genel mezhepler benim bildiğim kadarıyla kadın bir odayı kendine mescit yapar, içine itikafa da girer. وَلَوْ عَيَّنَ الْمَسْجِدَ الْحَرَامِ فِي نَزْرِهِ الْاِتِكَافِ تَعَيَّنَ. Adam dedi ki ben nezir edeceğim. Nezir ne? Adak. Mescidül Haram'a girerim. Mescidler kaç tanedir? Mescidül Haram çok sevabı biri 100.000'e bedeldir. Mescidül Nebevi biri 1000'e bedeldir. Mescidül Aksa biri 500'e bedeldir. Hadis sabit. Bunu böyle bileceğiz. Sevap böyle. Adam dedi Mescid-i Haram'a girer. Taayyene gideceksin. Taayyene git. İmkan olsa gideceksin. Keda Mescidül Medine. Medine'ye gideceğim. Vel Aksa. Dedim 3 tane mescittir. Mescid-i Aksa. Niçin Aksa demişler? Çok uzakta olduğundan dolayı. Ve yekumul mescidul haram makamehuma. Dedi ben Mescid-i Nebevi'ye gideceğim. Mescid-i Haram'ın yerine geçebilir. Çünkü bu daha üstün. Size dedim bu biri 100.000'e. Hadis var. Ve la akse, tersine olmaz. Çünkü Mescid-i Haram üstündedir. Mescid-i Haram Mekke'nin atmosferi var ya, Kabe'dir ha. Ve yekumu Mescidül Medine makamel Aksa ve la aks. Mescidül Medine de Aksa'nın yerine geçer. Ve la aks, tersine yapma. Çünkü Mescid-ü Nebevi'deki sevabı 1000'dir. Aksa 500. Ve la sah ennehu yüşteratu fil i'tikaf. Şimdi itikafta ne yaparsın? Lübsu kadrin yusemma ukufa. Ya biraz bekle, itikaf budur ha. Fakat Hanefiler biliyor itikafı oruçla bağlıyorlar ile, hatırlıyor musunuz?
Bak Şafii'de böyle bir şey yok. Oruçlu olma şartı yok. Biraz beklesen itikaf. Bir saat salat kıl, iki rekat namaz kıl. İtikaf sayılır. Kile yekfi murur bila lübsin. Hatta geçerken bila lübs de olabilir. Kile yüşteretu muksu nahvi yevm. Bir gün bekleyeceksin. Evet. Ama Şafii, Hanefi mezhebi böyle değildir. Ve yebtulu bil cima'. Adam gitmiş camide ne yapar? Estağfirullah. Böyle olmaz. Ve ezherul akval ennel mübaşerete bişşehvi kellemsi ve kıblet tubtilu in enzel ve illa fela. Adam karısını camide öperse, enzele olsa menisi bozulur ve illa bozulmaz. وَلَوْ جَامَعَ نَاسِيًا فَكَجِيَا جِمَاعِ الصِّيَامِ. Unutarak yaparsa mafu anhudur. وَلَا يَدُرُّ التَّطَيُّبُ وَالتَّزَيُّنُ وَالْفِطْرُ. Zarar vermez. Tatayyüp yapıyorum. Bak kendini güzelleştirmişsin, tezeyyün, güzel kokuları vurmuşsun. Vel fıtır, o da zarar vermez. Bel yesi'ul itikaful leyli vahdehu. Hatta geceliğin itikafa girerim olur. Adam gece orada yatar. Velev nezere itikafe yevmin huve fihi saim lezimehu. Adam dedi ben bir gün itikaf ederim ve o günde de oruçlu olurum. Lezimehu, yapmaya mecbur. Sen öyle dedin. Yani lezimehu'l itikaf yevme savmi ha. Oruç tutmayla sen öyle dedin, ağzına bakılır. وَلَوْ نَزَرَ اَنْ يَعْتَكِفَ صَائِمًا اَوْ يَصُومُ مُعْتَكِفًا لَزِمَاهُ. Yapmaya mecbur. وَلَا صَحْ وُجُوبُ الْجَمْعِ مَا hem itikaf hem oruç. Cem'. Yüşteratu niyetul itikaf. Size dedim neveytül itikaf fi hadel mescidi ma dumtu fi, kalbinde söyle yeterlidir. Dile söyleme ihtiyacı yok. Yenvi fil menzuril fardiyye. Nezri fardide niyet getir. Ve iza atlaka dese, mutlaka itikaf dese keffethu yeterlidir. Ve in tale muksuhu. Çok beklese de. Ve in tale muksuhu. Lakin lev harace ade, bak bekliyor. Lev harace camiden çıktı ha. Ade ihtace lil istinaf. Bir daha niyeti getir. İstinafı anladınız mı? Bir daha niyet getir. Şimdi sen çıktın. Ama hocam ben tuvalete gittim. Niyete ihtiyacı yok. وَلَوْ نَوَى مُدَّةً فَخَرَجَ فِيهَا وَعَادَ. Müdde mesela 2 saat dedi. Çıktı geldi. Fe in kharaca li gayri qada'l hace. Tuvalet için değil. Lezime vel istinaf. Yeni niyet getir. Ev laha hacet için la niyete ihtiyacı yok. Biraz da söyledim ya.
Böyle değerli kardeşlerim, ve kîle intalet müddetu huruci istenef. Bunu da yarın söylesek olur mu? Biraz fazla uzattı. Kîle intalet müddetu huruci istenef. Çok dışarıda kalırsa istinaf yapar. Yeniden niyet. Kîle la yesteni mutlaka. Bence güzel bir yaklaşım. Lev nezere burada dursun ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.